Sıfat fiillerle ilgili çok önemli bir detay hocam. Dikkatli izle. Sıfat fiil ekleri içerisinde mez, maz, er, ar, dık, dik, ecek, acak, mış, miş. Hani şöyle anası mezar dikecekmiş diye kodluyorduk ya. Anasını boş ver. Mezar dikecekmiş kısmına dikkat. Bu ekler kip eki olarak da kullanılabilir. Kip ekleri bir çekim ekidir. Sıfat fiil ekleri ise dikkat et, yapım ekidir. Eklendiği sözcükten sıfat türetir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük diğerlerinden farklı türde bir ek almıştır? O zaman bilinmez insanın başına neler geleceği gelecek zamanda. Sıfat fiil gibi gözüküyor başta ama bak dikkat et. İnsanın başına neler geleceği gelecek zamanda bilinmez. Geniş zamanın olumsuzluğuyla çekimlenmiş bir fiildir bu. Ama okumuş biri olduğu her halinden belliydi. Sıfat fiil. Koşar adımlarla yanımdan uzaklaştığını hatırlıyorum. Sıfat fiil. Bilindik sorunlarla uğraşıyoruz. Sıfat fiil. Gelecek yıl daha iyi şartlar sunulacakmış bize. Sıfat fiil. Ama insanın başına neler geleceği gelecek zamanda bilinmez. Evet, bu olumsuzluk ekiyle çekimlenmiş geniş zamanlı bir fiildir. O halde cevabımız A seçeneği.